Gördük.
Selamun Aleyküm değerli arkadaşlar. Bugün iki Haziran iki bin yirmi bir Çarşamba günü. Değerli rehber arkadaşımız
Hele şükür yahu. Geç.
Hikmet Çolak ve kameraman arkadaşımız öğretmen Hilmi Kızılca ve ben Mükremin Kızılca Kanlıburun'un altındaki geyik suyuna tırmanışta bulunduk.
Hani Hilmi
Daha doğrusu inişte bulunduk. Çünkü yukarıdan inildiği için tırmanmaktan çok daha tehlikeli bir şey. Önce çevreyi bir gösterelim size. Bakın. Güneyyurt sekiz mahallesiyle büsbütün ancak en iyi buradan görülebilir. Karşıda Yunt Dağları, Hisarlıklar, Sarıveliler Hisarları, ondan sonra
Başyayla
Başyayla Hisarları, Yukarı Çağlar Hisarı ve gördüğünüz gibi Kanlıburun üstümüz sarp. Gördünüz mü? Geyik suyunun oraya geldik. Ancak ne yazık ki akşam aramama rağmen çok isteyen, burayı görmeyi çok isteyen sinemanın Hasan Küçük ve Memili'nin Ali Kıpık aramama rağmen ulaşamadım. Onlara buradan selam yolluyorum. Ancak ne yazık ki geyik suyunu biz de göremedik. Çünkü sular kurumuş. Bakın damlaya damlaya yukarıdan taşlar düşe düşe kaklıkları kapatmış ve e, geyiklerin içeceği kadar su, içeceği kadar su yok.
kesilmiş.
Ancak kuşların içeceği kadar su var. Burada e, gezimizin sonuna yaklaşırken en başta değerli rehber arkadaşımız, bacanağım,
Geyik geyik e, dışkısı, geyik gübresi ve daha
evet, Hil, e,
Geyik olduğu kesin mi?
tazesi bak.
Hikmet Çolak arkadaşımıza çok teşekkür ediyoruz.
Daha taze, daha tazesi bakın.
Geyik değil mi bu? Tamam.
Evet, geyik.
Evet. Geyik. Aynen geyik.
Bak, geyik gübresi.
Tamam.
Ver bakayım abi.
Geyik.
He, vallahi. Ha şu bayatı.
Ver bir şey daha diyeyim.
He.
Evet, bu geyik gübresi geyik gübresi Karamanoğlu'nun ünlü doktoru Beşir Çelebi'ye göre birçok derde de devadır yani. O ünlü eseri Mecmuatül Fevaid'de çok faydalarını anlatıyor.
Fazla bir şey, başka bir şey
Bunu
Allah.
değildir yani bu.
zaferan suyuyla ve sirkeyle şey yapıp
Başka bir şey değildir yani.
Allah.
ezip yaraya sürüldüğü zaman, masaj bandaj yapıldığı zaman kesinlikle geçirdiğini söylüyor Beşir
Bu kadar büyük e, şey yok yani ama nerelerde nerelerde bilmiyorum.
Oo, Beşir Çelebi söylüyor bunu.
Çelebi Hazretleri.
Çok güzel.
Evet.
Burası da iki bin metrenin dağları ve geyikleri yani.
Burası hayır, bin sekiz yüz falandır buranın zirvesi.
Evet. Çok güzel.
Zirve bin sekiz yüz.
Ben,